Ertuğrul Bey herkesin rızkı için kan döker, ter döker. Bunu sen de bilirsin Çolpan Hatun.
İnşallah bizi bu hale sokanlar döktükleri kanda boğulur. Boğuldukları günde bayramımız olur.
Sen ne dersin Hatun?
Ee, eline hakim olasın.
Yoksa
Halime, aslan!
Azrail misin sen Hatun he? Allah'ın verdiği canı sen mi alacaksın?
Halime yeter.
Ama ben sana ettiğin lafları yedirmesini bilirim.
Halime ne oluyor?
Ertuğrul Bey'ime söz edenin dilini, kem gözle bakanın gözünü almayı bilirim. Böyle biline.